Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı olsun size de. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Efendim buradayız. Buyurun.
Başkanım buradayız.
Başkanım.
Hanifi Başkan.
Tamam. Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz inşallah. Sağ olun. Kolay gelsin.
Hayırlı olsun.
Evet, tabii bugün ülkemiz için yerel seçim günü. Şu an ülkemizin her tarafında vatandaşlarımız hem belediye başkanlarını belirlemek, aynı zamanda belediye meclis üyelerini belirlemek ve aynı zamanda da muhtarlarını belirlemek amacıyla, kısacası yerel yönetimleri belirlemek amacıyla bugün sandığa gidiyorlar. Biz de tabii bugün vatandaşlık görevimizi yerine getirmek amacıyla Suaherler Anadolu Lisesi'nde az önce ailemle birlikte oyumuzu kullandık. Vatandaşlık görevimizi yerine getirdik. Tabii yoğun bir seçim süreci geçti bizim açımızdan. Özellikle 2 aylık dönemde hakikaten çok yoğun bir tempoyla tüm teşkilat mensubu arkadaşlarımızla, milletvekillerimizle, Cumhur İttifakı teşkilatlarımızla hep birlikte 13 Şubat ilçemizdeki 141 mahalle vardı. 141 mahallemizin hemen hemen hepsini de elhamdülillah ziyaret ettik. Tabii onların istekleri, talepleri doğrultusunda toplantılar gerçekleştirdik. Özellikle sahada gözlemlediğimiz şey hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem Cumhur İttifakımıza ve bizlere karşı bir güvenin ve teveccühün olduğunu gördük. İnşallah bunun da bugün itibariyle de sandıklara yansıyacağını umut ediyoruz. Elhamdülillah sükunet içerisinde geçiyor genel itibariyle seçim. Biz de bugün yine aynı şekilde meclis üyesi adaylarımız ve teşkilattan arkadaşlarımızla birlikte okullarımızı ziyaret ediyoruz. Sandık başkanlarımızı, sandık kurulunu, buradaki çalışan arkadaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Onları selamlıyoruz. Aynı şekilde vatandaşlarımızı selamlıyoruz. Elhamdülillah güzel bir seçim geçiyor. Ben tabii bu seçimin hem ilçemiz için hem ilimiz hem de ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Evet, tabii onu da söyleyelim. Tabii Ramazan dolayısıyla öncelikle sabahleyin çok fazla bir yoğunluk yoktu ama öğleden sonra aslında yoğunlukların arttığını görüyoruz. Dolayısıyla bugün de saat 4'te yani 16.00'da oy kullanma işlemi tamamlanacak. Onun için vatandaşlarımıza da buradan bilgilendirelim. Saat 16.00'dan önce tüm hemşerilerimizi, vatandaşlarımızı tabii kendi bulundukları sandıklarda oy kullanmaya davet ediyoruz.